Videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz sizinle fıstıklayız. Evet. Bugün fıstıktan ne yapacağız arkadaşlar? Fıstık çok tatlı bir kuş biliyorsunuz. Şimdi lan yapma fıstık, bekle dur. Şöyle arkadaşlar fıstığı göstereceğim. Oo, <laughs> kuyruğuna geldi herif. Açacağım kafesi de çeksin ve gitsin arkadaşlar fıstık, çünkü buradan arkadan açmayacağım arkadaşlar. Arkadan açarsam bakın herhalde şuradan açmayacağım. Buradan açarsam olmaz gibi. O yüzden buradan açacağım, bak göstereyim size. Bir dakika. O kadar güzel tatlı ki. Şunun tatlılığını görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bak. Fıstık. Şurayı açacağım ama açtırtmıyor arkadaşlar. O yüzden fıstık açtırtmazsa olmayacak. Tamam. O zaman abicim şöyle buna geçecek çünkü burada bu. Şimdi bak burada kediler köpekler kalabilir gibi görünüyor ama muhabbet kuşları için. Bunda kafesler varmış bu firma. Şöyle muhabbet kuşumuzu. Adı fıstık arkadaşlar. Bakın. Hayır, buradan görünmüyor fıstık. Ya illa buradan. Çünkü buradan olmaz.
Abi. Ne ben ne yapıyorum burada? Ne burası benim yiyeyim. Benim yiyeyim burası benim.
Bakın. Arkadaşlar burada fıstık. Oynar gibi. Şimdi <laughs> Ne kadar komik la. Kamerayı içine sokacağım. Sokturtmaz ki fıstık. Şimdi bakın. Şurayı bir açalım. Tablet. Kameramızı koyalım. Bakın orada fıstık.
Dede.
Fıstık orada. Fıstık arkadaşlar ve like atın. Bu bölümümüz de bu kadar olsun. Çok tatlı bir hayvan. Muhabbet kuşları zaten Türkiye'de herkes alıyor. Sevilen kuşlar. Bugünkü videomuz da bu kadar oldu arkadaşlar. Bye bye.